Evet buyurun arkadaşım, sen evi çok methediyorsun karına.
Bu el...
Eli değil evi.
<laughs> Ben de umutlandım.
Sen gir evin içine, çıkar kafanı evin içinden, onlara öyle bir anlat ki evi. Böyle içeri girmek istesinler hemen.
Kafamı nereden çıkartacağımı söylemedi ama. Seyret şimdi. Oğlum burası harbiden serin lan.
Gerçekten mi?
Evet. Siz ne yapıyorsanız yapın, ben buradayım.
Arkadaşım, çıkar kafayı. Ne yapıyorsun?
<laughs> Şuradan çıkaracaktım da biri baliyle yapıştırmış, olmadı. Elim acıdı. Sevgilim o kadar güzel bir ev ki inanamazsın. Mesela şimdi dışarısı soğuk ya. Burası da soğuk.
Ben köpekten korkuyorum zaten.
Eş.
Nasıl çıkacağım bu evden? Bu köpeği buradan...
Hayır. Hayır arkadaşım. Nereye?
Bir saate donmuş olur, gelir alırız. Burçin bugüne kısmetmiş.
Evet arkadaşım, o konuşma tarzında en romantik şeyine.
Evet.
Ver Serkan romantizmi.
Sevgili karıcığım, biliyorum bu yolculuk senin için zorlu geçti. Senin için zorlu geçen bir yolculuktu hayatım ama...
Bir dakika dursana arkadaşım. Sen ne yapıyorsun mal orada?
Kardan adam yapıyorum.
Tövbe yarabbim. Evet arkadaşım devam et.
Ya ben gebereceğim burada ya. Eh, sevgilim, bu zorlu yolculuğa katlandığın için...
Bir saniye dur. Kardan adam yapıyorsun da burnunu nasıl takacaksın?
Yani onu düşünüyordum ben de tam.
Of Allah'ım of. Arkadaşım evet ver Serkan romantizme. Sendeyiz.
Hoş geldiniz. Sevgili karıcığım, bu yolculuğun zorluklarına rağmen yılmadın, bizi yalnız bırakmadın ve geldiğin için teşekkür ediyorum. İşte aile olmanın kurallarından biri de bu. Ne olursa olsun birlikte olmak.
Ters dön.
Ters dönmek istiyorum ama affedersin yapıştım. Romantizm de buraya kadar.
Romantik romantik konuşurken ters dön.
Dönemiyorum, yapıştım.
Ama yüzün seyirciye dönük olsun.
Buza yattım ya hocam.
Çıplak olursan buza yapışırsın. Üstünde elbise varsa yapışmazsın.
Evet, onu düşünmemişim. Ve gönül ister ki sevgili eşimle bir ömür boyu bu... Ya kardeşim,
Arkadaşım hadi.
ne hadi?
Şey Sarp gel, gel babana. Baba çok üşüdüm de üstlerinden içeriye gir. Koşarak eve gir. Üç, iki, bir gel.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir bankacı beni bağlıyor. Bir öğrenci, bir web tasarımcısı, bir öğrenci daha. Ben alayım onu, yardımcı olayım size.
iki ile üç öne çıkın.
Birleşin beş olun.
Evet, üç, iki, bir, saldır.
Bitirmeyeceğim bu filmi. Neredesin? Ha, geldiler mi? Ya malak gibi ben seyirci bekliyorum.
Bağır, bağır.
Ay ay. Ay.
Erkek gibi bağır.
Ne oluyor?
Posta koy arkadaşım.
Ya ipin ucu orada. Böyle. Çek abi şunu. Al. Manzara bu. Evet.
Arkadaşım, şimdi.
Arkadaşının
Şimdi Alina, sen diyelim ki e, arkadaşım senin sevgilin.
benim.
Tamam. Bozuşmuştunuz.
Tabii ki de çünkü babası burada oturuyor. Yani. <laughs> Evet, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz herkese.
Arkadaşım. Ne yapıyorsun sen ya?
Galiba pantolon yırtıldı ama
Eyvah.
Kızı oraya niye aldın?
böyle idare edebilirsin. Yok ben almadım, kız kendi geçti. İçinde var. Demek ki tiyatroya doğru mail var.
Evet arkadaşım. Ya bir şey söyleyeceğim. Müzisyen, senden çok rahatsız oluyorum. Piyanonun başına geçer misin? Arkada gudubet gudubet oturuyorsun, bir şey okuyor ya.
Kusura bakma balım.
Piyanonun başına geç. Piyanonun önüne otur demedim sana. Parmaklarını piyanoya sok.
Tabii.
Tövbe yarabbim. Sen sağda duruyorsun. Sen Alina'nın erkek arkadaşısın. Tanışalı yarım saat olmuş. Tamam. Alina şimdi...
Neredesin ya? Tipik Türk erkeği.
Hayır.
Daha yarım saat olmuş pezevenk.
O sana nasıl davranırsa sen aynı şekilde cevap ver, tamam mı?
Aline nasıl davransa?
Hayır. Alina sen şimdi çok kızgın bir şekilde gel.
Hayır mı?
De ki beni niye bu saatte buraya çağırdın? Evet, üç, iki, bir gel.
Beni niye bu saatte buraya çağırdın?
Kız başarılı.
Arkadaşım.
Hafif bırakmış olabilirim. Kız başarılı. Vallahi ciddi, yok ciddi aldım yani vallahi. Aa.
Arkadaşım.
Arkadaşının kim olduğunu söyle, sana kim olduğunu.
Sen kıza romantik romantik konuşurken karın da duygulanmışken bu denyo gelir dan diye o aralıktan içeri giriyor. Aralığı görüyor musun?
Görüyorum.
Göremiyor aralı.
Oradan içeriye gireceksin işte.
Ha, ha tamam o zaman. Olur.
Evet, üç, iki, bir tekrar geliyorsun. Ver romantizmi. Bu arada kızın şey elini öpüyorsun.
Ya ben zor nefes alıyorum ya.
Arkadaşım öpeceksin. Hayır, kızın elini öpmeden önce kendi elini öpeceksin. Kendi elini öpe öpe bitir, sonra kızın eline geç. Keman, ver kemanı. Oh bu işte.
Neyi beğendi şu an çok merak ediyorum.
Dirsekten başla, dirseğini öperek başla.
Çabuk ol!
Ya şu an kutupta biri bizi görse... Hocam kutupta D V D sektörü yok ha. Bu konuyu el atabiliriz. U S B, D V D donar, U S B.
Arkadaşım hadi.
Hazır.
Ver romantizmi. Gel üç, iki, bir gel.
Kaset doldurmak istiyordum ben.
Sen de taşkın gençsin.
Ne diyor?
Sen de dağıtarak giriyorsun her yere. Evet. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Taşkınlık.
Kaset doldurmak istiyorum ben.
Kaset... Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Tanıyor muyum ben onu?
Hayır. Müşteri.
Ben, ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Ne, ne iş için geldim ben?
Söylesene ne iş için geldiğini.
Ne iş için geldim?
Sen kaset almaya geldin. Ben mi söylüyorum ne için geldiğini?
<laughs>
Ne saçma bir mahalle bu. yetmişler böyle mi?
Sarp, sen ne iş için geldiğini söyle.
Evet.
Ne içtin gel?
Söylesene.
Ha, ne içtin geldin sen ya?
Aa, neler içmişim ben ya?
Hayır. Ne için geldin sen?
Ne için geldin? Bir dakika. Yandan üflüyorsunuz bunu.
Ne o?
Ne?
Ne?
Hayır lan. Evet, üç, iki, bir. Gelir Alina.
Beni niye bu saatte buraya çağırdın?
Alina sen misin? Gidelim mi? Ne oldu, utandın mı?
Ne yapıyorsun?
Ya utandın değil mi? Çocuğun durumunu tahsis etmeden.
Arkadaşım, ben yönetmen olarak çocuğun durumunu normal tahsis ediyorum.
Normal edersin tabii.
Evet.
Aşk çocuğu kör etmiş.
Duba mısın?
Ne?
Hani, e, niye parlayıcı şeyler var üstünde?
Parlayıcı.
Evet.
Yanabilir anlamında mı?
Hayır hayır. Uzaktan e, şey selektör yapınca parlayan cinsten kumaş.
Yapmayın.
Ben yapmadım lan. Senin giydiğin şeyi söylüyorum.
Yok bunu e, Ilgaz verdi işte bu.
Tamam, neymişsin sen? Neye verdi bunu sana?
Pompacı mı? Benzinci de pompacı falan mıyım ben? O tarz.
Bilmiyorum işte.
Bilmiyorum hocam ben e, nasıl arzu ederseniz.
Sen temizlik işçisi ol.
Tamam hocam.
Süper fikir değil mi?
Olağanüstü şu an ağzından böyle elim ayağım titriyor yani. Hiç insan bir şeyi bu kadar arzu eder de.
Ee, öteki de sana gir gö- göre mi giy- girikti?
Evet o da Türk Dil Kurumu'nda çalışıyor.
Ya anladınız işte. Öteki de senin gibi giy...
Babaları falan Girik'ten gelmiş buraya.
Ötekinin de giyikliği senin mi gibi aynı mı?
Evet hocam herhalde o tarz. Ben görmedim arkada. Ben tek geliyorum.
Arkadaşım.
Evet hocam.
Bir soru soruyorum sana ya.
İşte cevap verdim ben de bir görmedim.
E göstersene. Hayır. Şey, şey, çocuk gelsin de göstersin.
Ya Sarp gel.
Heh.
Ya ona söyleseniz hocam ben şey yapmadım. Ha bana benziyor. Evet benziyor. Ilgaz mı verdi?
Hı?
Ilgaz mı?
Ilgaz.
Ilgaz. Ilgaz hep aynı çift alıyor her şeyi. Daha ucuza geliyor herhalde.
Sana bir güzellik gelmiş ama bu renk seni açmış yani.
Basur'dan sonra böyle oldu.
Neden sonra?
O ataları onun e, şeyden geliyor. Hemoroidlerden geliyor.
Doğru mu Sarp?
Hangisi?
Atalarının hemoroidlerden gelmesi.
Neden?
Hemoroid.
Hemoroid, evet. O özel bir gezegen.
Hemoroid.
Plüt, Plüton'un hemen arkası. O sağ çaprazda duruyor.
Şaka yapmayın be. Çok derinlik oldu karakterlerde.
Evet. Evet. Hayır yani nereden gelmiş, ailesi nereden gelmişler, İstanbul mu burası, buralılar.
Tamam bak sana şey yapalım. Sen e, sen e, üç tane üniversite okumuşsun.
Evet, bunlar önemli şeyler. Evet.
Sonra e, işe girmişsin. Sen bulamamışsın.
Niye onları da aradım bulamamış mıyım? Yani neden? Bulamamış.
Sen eksi üç üniversite okumuşsun Sarp.
İşte şaka geldi. Hadi bak eksi üç.
Yani, yani arkadaşım eksi üç üniversite ne demek?
Biz birbirimizi götürüyoruz. Artı üç, eksi üç. Bir bok okumamışız yani beraber.
Evet. Sarp sen ne için geldin?
Bilmiyorum.
Ulan burası neci?
Kasetçi.
Kasetçiye niye gelinir?
Kaset almak mı için?
Hayır. Bu...
Türkçeyi böyle deviren birini görmedim. <laughs> Kaset almak mı için? Abo! Seyirciyi vuran oyuncu.
Alina, e, tam gel söyledikten sonra da çok heyecanlı ve neşeli ol aynı anda. Çok sinirli gelip çok heyecanlı ve neşeli ol. Arkadaşım sen de çok sinirli başlayıp çok heyecanlı ve neşeli cevap ver. üç, iki, bir gel Alina.
Bu ilişki yürü...
Beni niye bu saatte buraya çağırdın?
Bir şey konuşacaktım da herhalde o yüzden kız. Bu, bu tarz mı?
Süper. Şimdi evet.
Süper mi? Senin yapacağın filmi çok merak ediyorum gerçekten.
Alina şimdi tekrar gel. Sen şimdi Pamuk Prensessin, tamam mı?
Tamam.
Sen de yedi cücesin arkadaşım.
Yedisi birden miyim ya?
Hayır. Yedisi birden çok olur. Dördü birdensin.
Ha tamam iyi.
Hangilerisin?
Çok iyi oldu bu.
Hangilerisin?
İlk dördü.
İlk dördünün ismini söyle.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü işte.
Hayır. Lakaplarını söyle.
Lakap mı?
Evet.
Kıllik, çillik,
Hayır öyle değil ya. Onların lakabı var ya.
muşta, jilet, gelgit Osman, pötrek göz.
Arkadaşım böyle yedi cüce duydun mu hiç hayatında?
Var. Bizim Ceyhan'da, Adana Ceyhan'da var.
Arkadaşım. Evet. Siyah saçlı diyor ki benim için doldurduğun kaset doluk mu?
Hı hı. Benim
Sen sen de soru, soru ona diyorsun ki sen ne doldurtmuştun ki? Sen de diyorsun ki Tuğba hop sıra bende. Sonra aranızda bir elektrik oluşuyor. üç, iki, bir.
Sonra tekrar başa. Tamam.
üç, iki, bir. Hızlı ver müziği.
Benim için doldurduğun kaset doluk mu?
Sen ne kasede doldurtmuştun ku?
Kestik. Niye öyle konuşuyorsun?
Bilmiyorum, birbirimizi etkiledik.
Şimdi sizin özelliğinizi söylüyorum.
Özel bir kuruluştayız herhalde değil mi hocam bu el yapımı?
Ne o?
Bilmiyorum bu... Bu da sağa sola gidip gelmesi için mi? Güzel olabilir. Fantastik bir hikaye.
Ben seni birine benzetiyorum, çıkaramıyorum bu tipinle ya.
Ben de fırsat olsa sizi benzeteceğim birine ama. Rocky Balboa.
Aa doğru.
Evet, kendi bokunu temizliyor. Maçtan sonra.
Süper fikir.
Apollo.
Ağzını göreyim.
Ona sen alışıksın.
Hayır. A- Rocky ağzı yap. Evet konuş.
Adrian.
Konuş.
Adrian.
Süper. Tamam.
Neyse.
Sen e, sana e, te, şey arkadaşlar arasında Rocky diyorlar.
Yok yok hiç ben de sevmiyormuşum, vazgeçmişim.
Evet. Niye?
Ben daha oturaklı birini oynamak istiyorum ya.
Mesela?
Mesela yani daha böyle daha ağırdan konuşan birisi ya.
Süper.
Yani kendi içinde bütünleşmiş ama bazı şeyleri de içine yediremiyor. Yani bazı yani erkek olmanın verdiği o sertlik var ama bir kadına gösterilecek ilgiyi de memlekette en iyi ben gösteririm hissiyatıyla yaklaşan bir temizlik işçisi.
Mesela e, elma...
Aynı zamanda da elektro gitar çalabiliyor.
Mesela aynı o, o adam olsan e, elma soysam yer misiniz de Sarp'a?
Evet. Elmas soysam yer misin? Bence artık yer yani.
Çocukluğunda neredeydin? Başına gelen en güzel şeyi sor. Çocukluğunda çocuk muydun? Oradan başla mesela.
Hocam siz nasıl bir gübreyle yetiştiniz?
Arkadaşım. Nesin?
Terliyim biraz.
Sen nesin?
Güzelim.
Bırak bırak kapama. Kapama bırak.
Kapama kapama.
Yani bunu giyerken utanmadın, buraya gelince mi utanıyorsun?
Aa Bahar, ben gelir gelmez gitti.
Senin eşin mi? Ben senin bir eşin daha yok diye biliyorum.
Oo.
Evet abi. Arkadaşım her zaman yapmak istediğin bir şeyi yaptıracağım sana.
Vallahi mı?
Evet.
Ha?
Olur tamam çıkar. Verin buna bir tane ceket.
Çocuk, çocuklar çıksın. Şimdi günümüzde estetik aldı yürüdü.
Hı hı.
Ee, niçin, yani insanlar niçin estetiğe ihtiyaç duyuyor hocam?
Çirkinler çünkü.
Devam edeyim mi bu pezemekle ben daha? O zaman e, madem e, iyi bir estetik cerrahsınız, bize burada ispatlayın. Bu omzumu buraya alın. Aksiyonun kralı hocam. İddialı sorular soracağım. Şimdi diyorum ki herkesin bu estetiğe olan düşkünlüğü hepimizi kaygılandırıyor. Çünkü artık on sekiz yaşında çocuklar bile e, doktorum benim buram şöyle, buram böyle, ben güzel değilim, ben bu topluma layık değilim, bu toplum benden ne bekliyor gibi. Biz ara, belki de ben estetik...
Süper gidiyorsun, devam et. Ayağını da üstüne koy çocuğun.
Böyle soyunalım, sürtünelim mi biz?
Hay. Ya abartma ya.
Oradan bebe pudrası versenize bir.
Kebap var, kebap var. Kebap var.
Kebap zaten var. Başka bir şey söyle.
Ne?
Ama öyle böyle değil.
Nasıl anons edeyim?
Ya güzel şeyler anons et. Kebaba sıfatlar yükle.
Kebabın kralı burada. Kebabın kralı burada.
Arkadaşım.
Acılı Adana, Urfa ne varsa burada.
Gör arkadaşımı mesela uzak.
Acılı Adana Urfa.
Yani acılı Adana ve Urfa.
Ve Urfa. Yani he.
Acılı Adana ve Urfa. Ve Urfa.
Şimdi ata nasıl bindireceğim seni göreceksin. Arkadaşım al şu atı bacaklarının arasına.
Seni gebertirim lan!
Hayır.
Başka.
Evet, at binerek gel.
Evet.
Altın ala geliyorsun. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Ne station mı bu? Size en çok e, kime benzeyerek, ya kime benzemek isteyerek, kimin fotoğrafıyla geliyorlar?
Ee, tabii istekten isteğe değişiyor. En çok e, Sasha Grey olsun.
Salonda alkışlayan sapıkları gördünüz mü?
Onlar henüz kotalarını doldurmamış internet kullanıcıları.
Yanındaki yanındaki hanımlar kiminle evli olduğunu, <laughs> kiminle arkadaş olduğunu anlasın. Tamam. Sasha'yı ben bile bilmiyorum.
Ben bile hayıflandı. Sana vermedik mi o U S B'yi?
Arkadaşımı gör uzaktan ve dükkana getir.
Abi gelsene abi. Yok bu olmadı.
Mangala soktu elini, hep mangala soktu.
Yok. Doğal olayım ben. Abi buyurmaz mısın?
Yok. Ben yedim.
Ne yedin?
Anlatmayayım, ayıp. İnsanların can çeker.
Arkadaşım gel şuraya.
Ar
Adam kebapçı, gel. Tam geçerken arkadaşım kebabı gör. Dilini bir uçtan öbür uca doğru yala. E, Ferit o gelirken sen dumanı ona doğru yelle, tamam mı?
Gel vatandaş gel gel.
Dili göreyim, dili.
Hocam, işle şeyi birbirine karıştırmayalım şimdi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sizi kim seslendiriyor?
<laughs> Bu şakaları geçelim.
Bu ses, ses estetiği için mi geldi?
<laughs> Ha?
Ses estetiği, ha mı? Ne kadar? Çocuklara çok güzel örnek alıyor. Ha, lan, normal.
Arkadaşım karışma. Ben onun içindeyim.
Karışmıyorum. Büyük geçmiş olsun. Yalnız buna dahiliye bakıyor. Bir vardı.
Bir doktor ve bir müzisyene asla yapmadıkları bir şey yaptıracağım.
Bir doktor ve bir müzisyene asla yapmadıkları bir şey yaptıracağım şu an.
<laughs> Meraklandır.
Acaba aklınıza geliyor mu ufak bir şey? Kur'an çarpsın benim de gelmiyor çünkü. Böyle çok...
Çok meraklandır. Arkalarına geç. Arkalarına geç. İkisinin de kafayı yaklaştır. Sen de araya gir. <laughs> Seyirciye gel. Şimdi bir daha söyle.
Şimdi bir televizyonda bugüne kadar hiç denenmemiş bir şey yapacağız. Bir şarkıcıyla bir estetik cerrahın hiç yapmadıkları, yapamayacakları, yaptıklarında kesin tutuklanacakları, yavaş yavaş bir fikir oluşmuştur herhalde.
Aniden aralarına otur. Aniden aralarına otur.
Kolunuza bacağınıza dikkat edin. Nedir bu? Galiba omurgam bir şey oldu.